Merhaba çocuklar. Bugün 17 Mayıs denemesi için soru çözümü yapıyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi tohum ekimi demiş, Adana demiş. Belirli de bir tarih vermişler değerli kardeşlerim. 15 Kasım'da biz sonbaharı yaşıyoruz. Çünkü Adana Kuzey Yarımküre'de ve sonbahar diyorum. Kış tarihlerinden bahsetmiş. Ürün ilaçlanması için. Ve ilkbahar tarihlerinden bahsetmiş. 25 Mayıs 21 Haziran'a kadar ilkbahar olacaktır. İlkbahar diyorum. Şimdi Kuzey Yarımküre için bu tarihler bu şekilde. Güney Yarımküre için nasıl olur diye sormuş. Güney Yarımküre 2 numaralı yolda sonbaharı yaşar. İşte 3 numaralı yolda değerli kardeşlerim kışı yaşayacaktır. 4 numaralı yolda ise ilkbaharı yaşayacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa olur. İkinci sorumuzda güneş ışınlarının dünya yüzeyi ile yaptığı açıya göre mevsimler değişkenlik gösterirken aynı zamanda dünyayı oluşturan yarım kürelerde de gece gündüz süreleri farklılık gösterir. Eğer eksen eğikliği varsa, ki var. Şimdi değerli kardeşlerim şu grafiği şöyle bir incelediğimiz zaman bakın en uzun geceyi ve en uzun gündüzü yaşadıktan sonra daha gün görüyor. Demek ki mesela Kuzey yarımkürede olsa bu arkadaş şu tarihler arasında böyle bir grafik çizilebilir ya da şu tarihler arasında böyle bir grafik çizilebilir. Fakat C yanlış olur. Çünkü arkadaşlar en uzun gündüzden sonra daha grafiğe devam edilmesi lazım. 21 Aralık'la en uzun gündüzden sonra devam eden tarih A şıkkında var arkadaşlar. Yani şöyle açıklayayım. A şıkkı için söylüyorum. 21 Aralık, 21 Haziran, daha sonra 21 Ağustos'a gitmiş. Şimdi şurada şu grafiği göstermiş. Burada bu grafiği göstermiş. Burada ise şu bölümü göstermiş. Ama 21 Haziran'da bitseydi şurada bitmesi gerekiyordu. Bu yüzden cevap Adana olacaktır. Üçüncü sorumuzda bana uzun uzun elektriğin olunca nasıl üretildiğini anlatmış. İşte bunu bu kadar düşünmeye gerek olduğunu sanmıyorum değerli kardeşlerim. Sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa rüzgar o kadar şiddetli olacak. Plastik kaşıklar o kadar hızlı dönecek. Bu durumda daha fazla elektrik üretilecektir. Doğru cevabımız Ceyhan.
Şimdi gece gündüz süresinin her tarihte eşit olduğunu görüyoruz. O zaman burası neresi olmak zorunda? Üçüncü şehir ekvatorda olmak zorunda. Peki değerli kardeşlerim, 21 Haziran'da en uzun gündüzü gördüğüm yer neresi? Kuzey yarımküre olmalı. Dolayısıyla güney yarımküreye de 21 Haziran'da en kısa gündüzü yaşayan 2 numaralı bölüm kalıyor. Doğru cevabımız Bursa olur. DNA'nın kendine eşlemesi sorusu. Şimdi DNA'nın kendini eşlemesi sorusu. Evet. <clears throat> Bir DNA molekülünün bir kısmının eşlenmesi gösterilmiştir. DNA'da bulunan siyah daire fosfatı, yeşil beşgen deoksiriboz şekeri, kırmızı, mavi, sarı, mor dikdörtgenler ise azotlu organik bazları veriyormuş. Şimdi sarı renkli şekil adenin organik bazını temsil etse, mor veya kırmızı guanin ya da sitozin olabilirdi. Doğru cevap doğru oluyor. Adenin nükleotidi sayısı sitozin nükleotidin sayısından fazlaysa, yani adenin sitozinden fazlaysa o zaman adenin veya timin mavi veya sarı olmak zorunda gibi görünüyor değil mi? Fazlaysa mavi şekil timin organik bazı olabilir. Olabilir. Mavi veya sarı timin veya adenin olabilir. Çünkü dikkat edin bak, sarıdan 2, maviden 2, mordan birer tane var. Yani mor ve kırmızıdan bir tane var. O zaman eğer adenin sayısı sitozin sayısından fazlaysa adenin veya timin mavi ya da sarı olmak zorundaydı. Doğru. DNA'daki toplam fosfat sayısı toplam deoksiriboz sayısına eşittir. Toplam organik baz sayısı da bunlara eşit olmalıydı ama daha az demiş. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. İklim çeşitliliği belirli bir ekosistemdeki biyoçeşitliliği etkiler. İklimdeki değişimler istilacı türlerin ekosistem içinde bulunan yeni türlere karşı üreme kapasitelerini, hayatta kalma ve rekabet güçlerini artırır ve yeni canlı türlerinin azalmasına sebep olur. İstilacı tür yeni yaşam alanına sonradan gelen, işte göçle olabilir, bir evrim sonucu olabilir. Nasıl geldiğinin önemi yok ama gelmiş ve o ortamda bulunan canlılara oranla adaptasyon yeteneği daha fazla olan, yani eğer istilacı türümüz diğer canlıların besinini kullanacaksa diğer canlıların sayısını her türlü azaltacaktır. Çünkü bir ekosistemin belli bir taşıma kapasitesi vardır. O taşıma kapasitesinin üstüne çıkılamaz. Eğer istila, işte mesela düşünün, kimmiş istilacı tür? C'ymiş istilacı tür. A ve B birlikte yaşıyor. Şimdi A ve B zaten buranın taşıma kapasitesini doldurmuştur. C içeri geldiği zaman bir şekilde belki göç, belki Şeyle ne derler, evrim sonucu C geldiği zaman kesinlikle A ve B'nin sayısı azalacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız, yani doğru grafiğimiz Ceyhan olacaktır. Hocam A'daki gibi olamaz mı? Olamaz. Çünkü bu sefer taşıma kapasitesinin çok üstüne çıkarsın. İstilacı tür geldiği zaman birey sayısının azalması şarttır değerli kardeşlerim. Çünkü denge bozuluyor. Şimdi bana demiş ki hangisinin baskın olduğunu anlamak için şunun genotipini bilsem yetiyor çocuklar. Yani mesela şimdi küçük a küçük a veya şöyle söyleyeyim. Sarışın varmış elimde. Bir de yeşil varmış. Şimdi bir de genotip yazayım 3 tane. Homozigot dominant, heterozigot ve homozigot resesif. Şimdi ben yeşili kimin temsil ettiğini biliyorsam zaten sıkıntı yok. Ama şu adam hangi görüntüyü veriyorsa bu baskın genotiptir. Dolayısıyla şu görselin, heterozigot görselin genotipini biliyorsam fenotipleri bilebilirim değerli kardeşlerim. Baskın veya çekinik fenotipleri ortaya çıkartabilirim. Önemli olan heterozigotun durumudur. Evet. Şimdi böyle bir soruya direkt başlarken en son soy ağacını kullanmak daha mantıklı. Çünkü bakınız 75'e 25 çıkmış. O zaman bir kere kesin Z ve T heterozigot garanti. Şimdi Z'nin heterozigot olduğunu biliyorum. %50-50 çıkıyorsa demek ki X homozigot resesifmiş garanti. X homozigot resesif ve %100 çıkıyorsa demek ki Y de homozigot dominantmış. Şimdi buna göre ben direkt doğru cevabı göstereyim size değerli çocuklar. Hangisi doğru gösterilmiştir diye soruyor. X'e baktım homozigot resesif, T'ye baktım heterozigot 50-50 çıkar. Y ve Z'ye baktım. Homozigot dominant. Yani bunu buraya yazdıysam bir kere kesin %100 mor renk çıkacak. Doğru cevabımız kesinlikle Adana olur. Yani merak edenler için bir tane şuradan deneyelim. B'yi deneyelim mesela. Z demiş heterozigot. Y neydi? Homozigot dominant. Buradan renkli çıkıyorsa, beyaz renkli çıkıyorsa zaten gitti. Anlatabiliyor muyum? Y'nin homozigot dominant olduğunu. Yani şurayı çözebilen soruyu hallediyor zaten. Şimdi radyoaktiviteye maruz bırakmışlar. Sonra da tıraşlamışlar. İşte ve işte buz falan koymuşlar. O zaman buradan ne anlıyoruz? Şu bölümde mutasyon var. Bu bölümde modifikasyon var. Şimdi bu ikisi arasındaki farkları bilmemiz lazım. Himalaya tavşanında radyasyon kalıtsal bir, evet çocuğunda da gözlüyorum. Tavşana etki eden her iki çevresel faktör de, şimdi değerli kardeşlerim, Niye ışıkları kısa kestim? Şunu daha uzun anlatabilmek için. Şimdi varyasyon nedir? Varyasyon. Çocuk burayı çok dikkatle dinle. Varyasyon tür içi çeşitliliktir. Ve temelde, altını çizerek söylüyorum, temelde. Temelde varyasyona iki şey sebep olur. Birincisi mutasyon. Bunu hepimiz biliyoruz. Genetik çeşitliliğe sebep olacağından tür içi farklılıklar doğuracak ve varyasyona sebep olacak. Hatta bunun sonu evrim zaten. İkincisi eşeyli üreme. Eşeyli üreme. Şimdi temelde dedim bu ikisi. Yalnız eşeyli üremeyi biraz açabiliriz. Şöyle ki mesela eşeyli üreme içerisinde ne var? Bir, döllenme. İki, mayoz bölünme. Mayozu biraz daha açabiliriz. Ne diyebiliriz? İşte crossover'lar ve homolog kromozomlarda ayrılmama. Yani bu kadar detay olacağını sanmıyorum. Şimdi mayozla alakalı işte crossing over'lar varyasyona sebep olur mu? Olur. Homolog kromozomların işte nerede? Şeyde mayoz 1'de homolog kromozomların ayrılması genetik çeşitliliğe sebep olur mu? Olur değerli kardeşlerim. Döllenmeler, anneden babadan gen alıyorsun. Varyasyona sebep olur. Fakat modifikasyonlar varyasyona sebep olmaz değerli çocuklar. Dolayısıyla tabi bunu daha okuldaki derslerimizde çok daha detaylı anlatacağım size. Modifikasyon olunca ne oluyor? Varyasyon, mutasyon olunca ne oluyor? Bunları konuşacağız. Anlatacağım derken tekrar edeceğiz. Yani bunları daha önce konuştuk. Sadece görsele bakarak hangisi yapılır? Çocuklar DNA'nın çift sarmallı olduğunu söyleyebilirim ama diğer hiçbir şeyi söyleyemem. Şimdi bu çok daha güzelleştirilebilir bir soruydu. Vardı zaten daha güzeli. Fakat ben çok da zalımlık etmek istemedim. Şimdi bakın bana diyor ki şurayı bir dikkatle okumak lazım bence. Özdeş kaplara derinlikleri de yoğunlukları da bilinmeyen sıvılar konmuş. A sıvısının basıncı B sıvısına göre fazla çıkmış. Ha, o zaman A sıvısı daha derin ve daha yoğun olabilir. Bak, bak. A sıvısı daha derin ve daha yoğun olabilir. Artı A sıvısı daha az derin ama daha yoğun olabilir. Veya A sıvısı daha derin ama daha az yoğun olabilir. Bak bu üç ihtimal var. Tamam mı? Ama A sıvısı hem az derin hem de az yoğun olamaz. Veya B sıvısı hem daha yoğun hem daha derin olamaz. Şunu anladık sanırım. B sıvısı daha derin ve daha az yoğun olabilir. Yani bu ihtimaller var. Şu an bir sürü ihtimal tartışıyoruz. Buna göre A sıvısının yoğunluğu B sıvısının yoğunluğundan büyük olabilir veya B A'dan büyük olabilir. Çok umurumda değil. A daha yoğundur. Yüksekliği de fazladır. Bayağı basınç fazladır değerli kardeşlerim.
A sıvısının derinliği B sıvısınınkine eşit olabilir. Bu durumda yoğunluğu fazla olabilir. Ne olacak? B sıvısının yoğunluğu ve derinliği A sıvısının yoğunluğu ve derinliğinden büyük olsaydı o zaman bu grafiği nasıl elde edeceğiz? Doğru cevabımız yalnız Bursa olur. <clears throat> Kum zeminin üzerine en fazla batacak 2. Katı basıncının yüzeye bağlı olduğunu göstermek için hangi düzenekleri kullanmalıyız? Bakayım. Ağırlıkları aynı olan iki düzenek yok. Gitti. Katı basıncının ağırlığa bağlı olduğunu göstermek için 1 ve 2'yi bir arada kullanabilirim. Sanıyorum cevabım 1 ve 3. Doğru mu yaptık? Doğru. Bunu size özellikle anlattım ve özellikle sordum. Değerli çocuklar, şunu bir anlayalım. Esnek kaplarda her zaman iç basınç dış basınca istisnasız eşittir. Her zaman eşittir. Bakın bunun istisnası yok. Şimdi cam fanus içerisindeyim. Mesela hiç daha soruya gelme. Ne söylemiştim size bak. Online derste bunu üsteleye üsteleye anlattım. Bu soruyu yanlış yapmayın bugün arkadaşlar. Şimdi bakın. Bir tane balonum var. Başka bir balonum var. Şimdi bu balonun birincisini Aykut Hoca şişirmiş. İkincisini de kim olsun? Safahan şişirmiş olsun. Safahancığım. Şimdi Safahan bayağı gaza gelmiş. Balonu biraz fazla şişirmiş. O zaman balon büyük olmuş. Doğru mu? Ama Aykut Hoca hemen Safa'nın yanında, tamam mı? Balonu biraz daha az şişirmiş. Şimdi bunların basınçlarını tartışalım. Arkadaşlar şunu alırsak daha iyi. Şimdi şuraya bakın. Dışarıdan P0 etki ediyor mu ikisine de? Bunlar esnek kap. Esnek kap oldukları için hepsinin iç basıncı dış basıncına eşittir. O zaman bunların da iç basınçları birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar ben buraya sorumuza gelecek olursak değerli çocuklar. Ben buraya şimdi ne kadar gaz verirsem vereyim iç basınç dış basınca eşit olacaktır. Dolayısıyla işte zaten başlangıçta ne yapmışlar? Birinci durumda balon fanus içerisine konulmuş. Herhangi bir işlem yapılmamış. İç basınç dış basınca eşit. İkinci durumda tulumba yardımıyla fanus içerisindeki havanın bir kısmı boşaltılmış. Yani kabın içerisindeki basınç azaltılmış. Bunun içindeki basınç da azalmalı ve birbirine eşit kalmalı. Dolayısıyla burada da iç basınç dış basınca eşit. Burada daha fazla gaz vermişler. Dış basınç arttırılmış. Balonun hacmi küçülmüş. Çünkü ben biliyorum ki P eşittir N çarpı T bölü V. Hacim küçülürse basınç artar. Yine iç basınç dış basınca eşit olur. Bu durumda doğru cevabımız Denizli olacaktır.
Sıvıların basıncı aynen ilettiğine dair bir su cenderesi modeli. Bakın dikkat edin. F1'i uyguluyorum suyla. Mesela 10 uyguluyorum. Zeytinyağıyla da 10 uygulasan gene aynı sonucu alıyorum. Ha, buradan mesela bakın şunu da söyleyebiliriz. Burada belirtmemişler. Ama biz onu da kullanalım. Daha iyi hatırlamak adına. Şimdi çocuklar bakın 10 Newton giriş kuvvetim var. 50 Newton çıkış kuvvetim var. Demek ki burası S, burası 5S kadarmış. Anlatabiliyor muyum? 20 Newton giriş kuvvetim var. 100 Newton çıkış kuvvetim var. S 5S. Aynı şekilde bu cenderede de aynı. S'e 5S'miş. Neden? Çünkü giriş kuvvetimin 5 katı çıkış kuvveti elde ediyorum. Sıvılar kuvveti aynen iletmez. Sıvılar hiçbir kaidede kuvveti aynen iletmez. Sıvı basıncı cinsine bağlıdır diyemem. Buraya hangi sıvıyı koyarsam koyayım, bu basıncı aynen iletecektir ki bunu burada kanıtlamış oluyorum. Cevabım Adana olur. Dikkat et, yüzey alanı azalmış, basınç artmış. Yüzey alanı artmış, basınç azalmış. Bana bu grafikte bunu anlatıyor. Şimdi içi boş bir şişenin su doldurulmasıyla kuma daha çok batması ağırlık arttıkça basıncın artmasını ifade ediyor. Ne? Ağırlık arttıkça basınç artar. Ama burada bu görselde ben ne görüyorum? Yüzey alanı azaldıkça basınç artarı görüyorum. Dolayısıyla C şıkkı farklı bir durum anlatıyor. Şimdi çocuklar potasyum kloratı sıvı hale getirmişler ısı alarak. Bu fiziksel bir değişim, bu gitti. Şekerin küçük parçalara ayrılması sırasında maddenin kimliği değişmediği için fizikseldir. Doğru. Son aşamada şeker ve potasyum klorat bileşiğinin birleştirilmesi sonucunda alevlen gaz çıkışı olduğu için kimyasal değişimdir diyor. Doğru. Cevabımız Ceyhan. <clears throat> Yani zor görünüyor ama bana sorarsanız aşırı basit sorulardan oluşuyor. Bu denemeyi fullemeniz gerekiyordu. Şimdi şöyle devam edelim. 18. Soruda diyor ki grup numarası en büyük olan, yani en sağda gözlediğim X olmalı. Şu ikisi bir kere gitti. Aynı grupta Y ve T olsun. Şu da gitti. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Şimdi bana diyor ki metaller atomik yapıda, ametaller moleküler yapıda. Mesela bunun size örneğini vereyim. Şimdi yolda yürüyorsun. Ayağına demir metali çarpabilir. Bu demir metali de doğada aha böyle Fe şeklinde bulunabilir. Ama doğada O göremezsin. Yolda yürürken O'ya rastlayamazsın veya N'ye rastlayamazsın. Bunlara O2 şeklinde veya N2 şeklinde rastlarsın. Çünkü bunlar ametal. Doğada moleküler halde bulunur. Yani bazı arkadaşlarım diyor ki ya hocam ben molekülün ne olduğunu bilmiyorum. Kardeş, aynı cins iki element birleşiyorsa bu moleküldür. Mesela Fe ile Fe bileşik kurabilir mi? Kuramaz. Veya işte Cu ile Cu bileşik kurabilir mi? Niye kuramasın? Çünkü ikisi de metal. Ben biliyorum ki metaller yalnızca ametallerle bileşik kurabilir. O zaman sen doğada Fe2 göremezsin kardeşim. Fe doğada atomik halde bulunur. Moleküler halde bulunmaz. Ya da gider bir bileşiğe katılır. Mesela Fe2, O3 gibi pas gibi bir bileşiğe katılır. Dolayısıyla doğada metaller atomik halde, ametaller kendisiyle bileşik kurarak moleküler halde bulunur. Unutma, her molekül bir bileşiktir ama her bileşik bir molekül değildir. Bunu da hatırlamış olalım. Şimdi Forhat ne yapmış arkadaşlar? Metallere bileşik kurdurmamış. Forhat adam gibi yapmış işte, bir şey yok. Şimdi bize hangisi doğrudur mu diyor. Bu durumda doğru cevabımız Forhat olacaktır. Şimdi anladığım kadarıyla K ve L'yi karıştırınca hidrojen falan çıkmış. Almış götürmüş. N ve O'yu karıştırdığında azot falan çıkmış herhalde. Herhangi bir harlama olmamış. Hatta bir de sönmüş. O zaman evet, birinci gazı yakıt olarak, ikinci gazı yangın söndürücü olarak kullanırsın. Kimyasal tepkimeler sonucu açığa çıkan gazlar başlangıçtaki sıvı ve katı maddelerin özelliğini gösterir demiş. Yani çocuklar, kimyasal tepkimelerin kaidelerinden bir tanesidir. Kimyasal tepkimelerde ürünler girenlerin özelliklerini, kimyasal özelliklerini göstermez ama fiziksel özellikleri aynı kalabilir. Mesela katı girmiştir, katı çıkabilir. Olabilir. Bu yanlış. Kimyasal tepkimeler sonucu açığa çıkan gazlar farklı. Evet, biri yanıcı, diğeri söndürücü. Doğru cevabımız Ceyhan mı? Ceyhan. Evet. Şimdi çocuklar, saatlerimiz daha çok erken. İnşallah fullemişsinizdir. İnanıyorum ki güzel bir sınav çıkardınız. Bundan sonra denemeleri bu şekilde yapmayı planlıyoruz. Yavaş yavaş zorluğunu arttıracağım. Bilginiz olsun. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.